Kanki gel bakalım çak nereye gidiyor? Dur bir dur gel.
Korkuyorum. Ona
Tamam.
Mommy, sit down here. Sit down.
silah yap.
Tamam.
Mavi renk.
Sen bir seç bakalım rengini.
Ezra, what co- what color you want, mommy?
Kelebek olmak ister misin? Ne yapalım?
Ben de silah yap.
Kedi, köpek, tavşan, zürafa, tuna köpeği, kelebek. Kelebek yapalım mı?
Kedi daha iyi.
Tamam, kedi yapalım o zaman.
Tamam.
Kelebek yapalım istersen seni. Bak kelebek yapalım mı? Tamam. Kanatlarını hangi renk yapalım?
Tamam bekle.
Mavi. Tamam.
Tamam, sen git sen de yap.
Bekle bekle hemen yapalım.
Mommy, you, you hold it, you hold it.
Ee,
Tamam sen bekle şimdi ben çevireceğim oradan yapayım.
Emre, ko ablan yanına oturma ama.
Dur bekle kanka şimdi sen de yapalım. Bekle. Ablayı yapalım.
Em Emre'ye mavi silah yap.
Hadi. Tamam.
Allah!
Hayır, hayır. Dur bir dakika balon oynamışsın. Evet. Dur bir dakika hocam. Bir dakikanızı alacağım bir dakika.
Emre bunu tut.
Hayır, hayır.
Mommy.
Hayır köpek. Dur sakin ol. İçine atlamıyor mu?
Korkuyor.
Ama patlatmışsın dikkat et.
Hadi mommy, you sit down, you sit down. I'm taking video, mommy. You sit down. Mm-hmm.
Kaldır bakalım kollarını. Hop gel yanıma. Yanıma gel gel gel. Kaldır tamam. İndir bakalım kollarını. İndir kollarını. Tamam.
Evet.
Tacını yapalım.
Ne?
Taç da yapalım. Tacını da çıkar.
Give me.
Peki.
Mommy, sit down, honey.
Senin tacın tamam mı?
Wow.
Şimdi sen seç buradan biri. Pembe. Hangi hayvan yapalım? Kedi, köpek, tavşan, zürafa, tuna köpek. Tavşan.
Tavşan. Benim zaten tavşan tavşan.
Tamam.
Mommy, it's enough. This is last time, okay? Tamam.
Sen silah mı istiyordun?
Tamam.
Emre silah istiyor.
Emre silah istiyor.
Ee, oldu.
Tamam bir şey olmaz sen bekle.
Yapacak abini.
Şimdi ben yapacağım onu.
Tamam, tamam bak abi sana ne yapacak?
Bekle kanki bekle.
Git ablanın yanına.
Ne rengi ne kadar güzel.
Bak bak.
Hı hı.
Bu ne gibi oldu şu an?
O şu an bir şey olmadı. O bozuldu. Ben şimdi onu hayvana çevireceğim.
Emre sadece mavi.
Renk
Al silahını al. Silahını al.
Al bakalım silahını.
Silahını al.
Ben ona veririm.
Tamam al. Al. Yay. Ne kadar tuttu abi?
Bin lira gelsin. Al.
Teşekkür ederim. Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar abi bana bunları yaptı. Kalemi, kanatları uçabiliyorum. Ve bu bir kedi, bu bir tavşan.
Silah atacağım. Abi bana silah.
Çok tatlı. Bu, bu kedinin burnu.
Tata.
Oğlum, <laughs> hadi gidelim.
Silah tata.
Zıp gideceğiz ama zıp.
Emre sana ne almış? Ne ne?
Abi.
A B C D E F G.
Ta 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 ta.
<laughs>
A a a a a a a.
Ben de uçabilirim.
Ben de uçabilirim.
E sen uçamazsın ki, senin silahın var. Bak benim kanatlarım var.
Benimki de kanatlarım var bak. Ama bacaklarım.
Tamam.
Emre yere koyma yoksa patlar.
Tamam.
Böyle pam! Sonra abi sana
Hadi gidelim.
Hayır.
falan yok.
Hayır.
Tamam trampoline gideriz.
Mama.
Ne oldu? Ha?
Koy.
Tamam.
Dokuzita. A a. Benim görevim.
Hı? Tamam kapatalım, hadi söyle kapatalım.
Silah atalım.
Güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bak, bak silah.
Güle güle.
Bak.
Emre sen de bay bay yapalım.
Silah.
Bay bay yapalım. Tamam hadi gidelim.